Selamlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber spor şenliklerinin olduğu bizim KTÜ'deki bu spor salonlarına gideceğim. Futbol ve voleybol maçı var. O ikisinin karşılaşmalarını izleyeceğim. Aynı zamanda sizlere de bunları göstereceğim. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde her sene bu spor şenlikleri başlıyor. Bu seneki spor şenliğinin ismi nejmi kırkbir Spor Şenliği. Rahmetli eniştemin ismi bu sene spor şenliğinin ismine yazıldı. Çünkü kendisi yıllar boyunca Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne hizmet etmiş. Spor, Sağlık, Kültür Daire Başkanı'ydı. Maalesef bu sene onu kaybettik ve onun anısına bu şenliğin ismine nejmi kırkbir Spor Şenliği yaptılar. Sizlere bu şenlikte nasıl öğrencilerin eğlenebileceğini göstermek istemiştim. Bir taraf üzülüyor, bir taraf eğleniyor ama o son ana kadar aslında her iki tarafta çekişmeli bir mutluluğu yaşıyor. Öğrenciler için güzel bir zaman geçirme etkinliği olabilir. Eğer Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gelecekseniz ya da üniversitede hangi etkinlikleri yapabilirim veya nasıl bir güzel vakit geçirebilirim derseniz bence bu etkinlik onlardan bir tanesi. Ama bu etkinliğe gitmeden önce şu anda şenlik alanına gidiyorum. Şenlik alanında bana küçük bir sürpriz varmış. Sağ olsun beni takip eden bir takipçim buraya benim videolarımı izleyerek gelmişti Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne. Küçük bir sürpriz olduğunu söyledi. Şu anda şenlik alanına doğru iniyorum. Hazırlığın bulunduğu yer bizim şenlik alanında aslında 15 Temmuz Demokrasi alanı oldu şimdiki adı. Orada olduğu için oraya geçiyorum. Orayı belki daha önceki videolarımı izlediyseniz görebilirsiniz. Haydi gidelim. Şenlik alanında da aynı zamanda bu arkamda da görmüş olduğunuz üzere Öğrenci İşleri, Öğrenci Kulüpleri, Yabancı Diller Yüksekokulu, ÖSYM İl Koordinatörlüğü, Edebiyat Fakültesi ve Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü bulunuyor. Arka tarafta Edebiyat Fakültesi kalıyor. Şurada. Burası öğrenci kulüplerinin olduğu bina. Burası öğrenci işlerinin olduğu bina ve şu ileride de şenlik alanı var.
Bayağı büyük bir kitaba benziyor. Evet, şu an tanışmış olduğum, buraya benim videolarımla gelen bir takipçimin hediyesiyle. Geçmiş doğum günümde hediye almış bana. Geçmiş doğum günü hediyesi. Şu an onu açıyorum. İlk defa bir takipçimden hediye aldım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kaç sayfaymış? İnşallah okuyabilirim ama. <laughs> 592 sayfa. Şöyle göstereyim. Bu hediye için gerçekten teşekkür ederim. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. Voleybol karşılaşması harikaydı. O kadar çekişmeliydi ki 1-1'di ben zaten gittiğimde durum. 2-2 oldu ve en son 5. sette durumu 3-2'ye getirerek mühendislik voleybol takımı kazandı. Tebrik ediyorum kendilerini. Tabii bundan sonra birkaç tane daha maç oynanıyor. Şu anda ben bu videoyu yükleyene kadar da oynanacak zaten. Diğer tüm takımlarda ben başarılar dilerim. Yenilen de oluyor ama işte dediğim gibi hem yenen hem yenilen o karşılaşma bitene kadar aslında çekişmeden dolayı keyif alıyorlar. Ama sonunda bir üzeren oluyor. Voleybol maçından sonra da aynı zamanda futbol maçı oynanıyordu. Ben hem voleybola baktım hem futbolu biraz izledim. Futboldaki görüntüler de birazdan gelecek. Orada da güzel bir çekişmeli maç vardı. 1-1 berabere bitti. Beraberlik sonrasında penaltı vuruşlarına geçildi. Penaltı vuruşlarında şanssızlık üzerine penaltıdaki o şanssızlıkları göreceksiniz. Maalesef o şanssızlıklardan dolayı maç kaybedildi. Ama hem kazananı hem kaybedeni tebrik ediyorum. Sevinenler zaten göreceksiniz nasıl seviniyor. Video devam ediyor. Hadi devam edelim.
Futbol maçındaki olaylar gerçekten iyiydi. Sevinenlerin o zıplaması, yani o işte o mutluluğu yaşayabilmek zaten önemli olan. Final maçlarına doğru gerçekten heyecan artıyor. Biraz daha çekişmeli maçlar muhtemelen izleriz. Eğer hala gidip bu maçlardan bir tanesini izlemediyseniz, bu videoyu izliyorsanız kesinlikle gidip maçlarda biraz keyiflenmenizi tavsiye ederim. Futbol sevmiyorsanız voleybol, voleybol sevmiyorsanız basketbol, handbol maçları da var. Handbol maçları da bu turnuvanın bitimine yakın olacak. Nisan'da da turnuva devam ediyor. Takip edebilirsiniz. 21 Mart Nevruz Bayramı olarak kutlanıyordu. Bizim üniversitemizde de bu bayram kutlandı. O bayram kutlamasına da gittim. Şimdi o görüntülerdeyiz. Efsane bir Nevruz kutlamasından geliyorum. Yani inanılmazdı orada gidip o hem onlar için hem kendim için çekimler yaptım. Yarın'a buradan teşekkür ediyorum. Beni de davet ettiği için. Güzel bir etkinlik oldu. Oynamadım ama çekim çektim, fotoğraflar çektim. Abi benim için bunlar daha zevkliydi. Ben çünkü çok öyle oynaması falan oynamayı sevmiyorum. Bilmiyorum düğünümde nasıl yapacağım. O da ayrı bir şey ama artık bir kaçamak yolu bulurum herhalde. Yani görüyorsunuz o kadar çok etkinlik oldu ki eğer bulabiliyorsunuz ve katılabiliyorsunuz gerçekten çok eğleneceğiniz etkinlikler ve zamanlar mevcut. Böyle yerleri belki de üniversitedeyken bile duymayanlar oluyordur veya işte ya gidip ne yapacağım eğlenceli olmaz gibi ön yargılı olabilirler. Kesinlikle gidip görmelisiniz, denemelisiniz. Eğlenebileceğiniz çok an ve yer var. Bu haftam çok harika geçti. Hem bu spor etkinliklerine katılarak hem de Nevruz Bayramı'nın kutlamasına katılarak Güzel ve eğlenceli bir hafta geçirdim. Sizlere de bunu aktarmaya çalıştım. Beni desteklemeniz için abone olmanız ve videoya yorum atmanız, beğenmeniz gerçekten beni YouTube algoritmasında biraz daha yükseğe çıkarmaya yardımcı oluyor. Bu yüzden bu desteklerinizi de esirgemezseniz sevinirim, mutlu olurum. Bu videoyu da Furkan'ın şenlik alanında çalmış olduğu ve arkadaşlarının da ona eşlik ettiği şarkıyla kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun sen. Kaderine boyun eğip düne küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel, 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 gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Karaları daralır geceler. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol.